Bir son dakika gelişmesi var ekranlarımızda. İsrail ordusu tarafından açıklanmıştı. Sizlerle paylaşmıştık. Hizbullah lideri Nasrallah'ın öldürüldüğünü paylaşmıştı İsrail ordusu. Ancak Hizbullah kaynaklarından net bir açıklama alamamıştık, görmemiştik. Sadece Nasrallah'la iletişimin gece saatlerinden itibaren kesildiğini söylemişti Hizbullah kaynakları. Bir Fransız ajansı AFP'ye konuşmuşlardı. Şimdi Hizbullah da doğruladı. Hizbullah lideri Nasrallah öldürüldü. Aslında bütün yönetim kademesi, bütün üst kadrosu Hizbullah'ın öldürüldü diyebiliriz bu haberle birlikte. Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğü Hizbullah kaynakları tarafından da doğrulandı. Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğünü İsrail ordusu açıklamıştı. Ve Hizbullah da yaptığı açıklamada Nasrallah'ın öldürüldüğünü doğruladı. İsrail saldırıda Hizbullah'ın Güney Cephesi komutanı Ali Karaki'nin de öldüğünü bildirmişti. Öte yandan Nasrallah'ın öldürüldüğü haberinin ardından yüksek güvenlikli bir bölgeye götürülmüştü. İran'ın dini lideri Hamaney de İran'da da hemen bir hareketlilik olmuştu. İran'da önlemini almıştı. Çünkü biliyorsunuz daha çok kısa bir süre önce İran'da Hamas'ın siyasi büro şefi Hamaney öldürülmüştü. Her ne kadar İsrail bunu net bir şekilde resmi ağızdan doğrulamasa da. Ve Hamaney de bir açıklama yaptı. Lübnan işgalci ve kötü, itibarsız düşmanı yaptıklarına pişman edecektir. Tüm Müslümanların görevi ellerindeki tüm imkanlarla Hizbullah'ın yanında yer almak ve gaspçı rejime karşı onlara yardımcı olmaktır demişti. Nasrallah'ın adını geçirmemişti ama Hizbullah'a desteğini açıklamıştı Hamaney de. Orta Doğu'da gerilim aslında bu açıklamayla birlikte, Hizbullah'ın bu duyurusuyla birlikte zirveye çıktı tam anlamıyla diyebiliriz. Tansiyon daha da yükseliyor. Yeni bir sürecin kapısını aralıyor tüm bu gelişmeler. İsrail işte önce Gazze'yi yerle bir etti. Filistin'i yok etti neredeyse. Sonrasında işte Lübnan'ın güneyini vurmaya başladı. Hava saldırıları başladı. Ne oluyor acaba? Yeni bir süreç mi? Nasıl bir evreye geçiyoruz? İsrail'in nihai amacı nedir diye soruyorduk. Ki dün geceye kadar, dün gece de hava saldırıları yoğunlaşmıştı ve Beyrut'un güneyindeki Hizbullah'ın kalbine, Dahiye'ye bir saldırı oldu. Belirli binalar vuruldu. O bölge de aslında Hizbullah'ın kalbi olarak bilinen bir bölge Dahiye. Ve binaların iç içe geçtiği, tünellerin olduğu, binalar arasında geçişlerin olduğu, birazcık daha Beyrut bölgesinin, Lübnan'ın birazcık daha getto bölgesi diyebileceğimiz bir alan ve Hizbullah'ın üst kademesinin, kadrosunun bulunduğu da bir bölge. Hizbullah etkisi çok ciddi bir şekilde hissediliyor.
Dün bu saldırıyla birlikte hemen pek çok kişi panikle, korkuyla o bölgeden kaçtı. Enkaz altında olanlar vardı. Hemen enkaz kaldırma çalışmaları yapıldı. Hizbullah bölgeye girişleri kapatmıştı ve büyük bir panik yaşanmıştı. Bölgeden dumanlar yükseliyordu. Bugün de canlı gelen görüntüler var ve o görüntülerde Beyrut semalarından dumanların yükseldiğini görebiliyoruz saatlerdir. Çünkü bölgeye İsrail tarafından hava saldırıları devam ediyor ve Netanyahu da Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etti ve gündeminde Hamas vardı, Hizbullah vardı. Hatta İran'a bir gözdağı verdi. Saldırırsanız saldırırız dedi, geri durmayız dedi. Hatta Netanyahu'nun işte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etmesi eleştirildi. Neden izin verildiği eleştirildi. Hitabı sırasında hem Türk heyetler hem pek çok heyet, işte İranlı, Malezyalı heyetler, pek çok heyet salondan çıktı. Salonun daha boş olduğu ve protesto seslerinin de aslında yükseldiğini gördük. Netanyahu da bu gece